Bugün sizlerle vlog tanıtımı veren arkadaşlar. Bugün sizlerle vlog tanıtma çekeceğiz.
Yanımda Gudame, Mücahit ve Mehmet Ali var.
Yani Yavuz'un.
Bu konuşamıyor. Ben konuşsam videoda.
Hadi. <laughs> Arkadaşlar blokları tanıtacağız.
Kanalın sahibi ben.
Gel Hasan. Blokları tanıtalım. Hadi.
Tamam.
Koş. A blok. Arkadaşlar şimdi bizim bloğu tanıtacağız. Bakın B blok. Funda konutları. Arkadaşlar şifreleri göstermeyeceğiz. <laughs> Koşun. C blok. Arkadaş burası da C blok bakın. Bunun funda.
Orayı gösterme.
Bunun yazısı şurada.
Bakın. Bakın benim zippo sakma. Bakın.
Bakın. Arkadaşlar vlog çekiyoruz. Neyse. Koşun D blok.
Arkadaşlar.
Hasan'ın blok.
Evet.
Bakın D blok.
Ve oranın yanında da
Bakın şurada funda var. Arkadaşlar hızlıca tanıtmaya çalışıyoruz. Bakın.
E blok.
E bloğun funda konutların F'si yamulmuş, kırılmış. Funda konutları topla kırıldı. Bakın E blok. No 13. Gelin gidelim. Arkadaşlar F blok. Gördüğünüz gibi funda konutları. Arkadaşlar sonra G blok. Bakın burası da G blok. No 9. Funda konutları. En gelişmiş bu. Buranın içini gösterelim.
Evet.
Tamam.
Buranın asansörünü ben acayip beğeniyorum.
Evet arkadaşlar, burayı gösteriyorum vloglarda.
Ben de.
Çünkü arkadaşlar en güzel asansör bu.
Arkadaşlar bakın.
Bakın. Arkadaşlar bakın.
Böyle el tanıtmasıyla.
Bakın. Bakın. Ayağını göstermeye çalışıyorsan öyle de oluyor.
Bakın şimdi arkadaşlar taş. Arkadaşlar bak taşı.
Bakın taş. Taşı bile okuyor. Mesela basmayın, bozacağınız.
Ayağı.
Arkadaşlar dur dur basma. Dur dur tut.
Bay bay arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik.